Evet Mahir abi. Atışı bitirdik. Öğlen hemen hemen on iki, on iki buçuktan beri atış yapıyoruz. Şimdi biraz da artık. Ahmet, buradan teneke ortalama yüz elli metre var mı? Var değil mi? Gördün mü tenekeyi? Ben nasıl çıkıyorum? Tamam mıyız? Nasıl şakladı gördün mü? Gel buraya. Arkasında taş var, gördün mü? He? Teşekkür ediyoruz abi.